Önce kapı, şimdi de duvar. Ayasofya Camii yine tahribata uğradığı iddialarıyla gündemde. Sosyal medyada paylaşılan bu fotoğrafta Ayasofya'da dua eden kişilerin hatıra için duvarlardan parçalar koparıp poşetlere doldurdukları öne sürüldü. Burası Ayasofya Camii'nin girişindeki avlu. Yerli yabancı her gün binlerce insan ziyaret ediyor, fotoğraf çekiyor. Sosyal medyanın gündemine oturan fotoğraftaki bu kadınlarsa iddia o ki Ayasofya'nın tarihi duvarını elleriyle kazıdı.
Dünyanın en önemli eserlerinden bir tanesi olan Ayasofya Camii'nin hemen içindeyiz. Ayasofya her zaman konuşuluyor ama bir görüntü var ki bir kez daha konuşulmaya başlandı. Bir turist işte tam da bu noktaya geldi. Elinde poşet vardı ve bu duvarı kazıdı, kazıdı. Tozlarını elindeki poşete doldurdu ve buradan uzaklaştı. İşte o görüntü konuşulmaya, tartışılmaya devam ediyor.
İnsanlar ziyaret ettikleri yerlerden kimi zaman bir hatıra almaya çalışır, kimi zaman dini motivasyonla bu tür şeyler yapmaya kalkışır. Kimi zaman da hırsızlıktır bu. Yani bir sürü şekli var.
Kadınların neden böyle bir şey yaptıkları tam olarak bilinmiyor ama rivayet çok.
Şifa bulmayı umut edenler olabiliyor.
Özellikle yabancı turistler böyle muhteşem gösterişli mabetleri ziyaret ettiklerinde kendilerine kendilerince bir parça alıyorlar ve ülkelerine götürüyorlar. Ayasofya'da da aynı şey yaşandı mı bilinmez ama tarihçiler şimdi ve özellikle de mimarlar esere zarar verilip verilmediğini araştırıyor.
Kültür varlıklarına ne olursa olsun zarar vermek suç. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı.
Videoya çekmeye çalışmak yerine keşke müdahalede bulunulsaydı daha doğru olabilirdi.